Tamam mı?
Hı hı. Davut kolay gelsin, ne yapıyor?
Tamam canım. Bak her yerde çalışma var. Almanya'da da burada da.
Vallahi aynen öyle. Yavaş ol, yavaş düşersin. Hı.
Canlı tarımın ürettiği.
Aha. Bak babaanneyi de alayım, babaanneyi. Bak babaanne orada oturuyor. Burada babanın çalışma mekanı Serdar. <clears throat> Tamam mı? Kapatıyorum ben.
Eyvallah. Bay bay.
Bunu nasıl kapatacağım?
O, e, bir daha bas yukarıya.